Abicim, şimdi ben öğrenciyim, 18 yaşıma gireceğim. Gayet de güzel geçiniyorum. Hem okuyup hem de çalışabiliyorum. Şimdi burada herkes diyor ki yaşlı ablalar, ben açım. Abi nasıl açsınız? Şimdiye kadar aç mıydınız? Karnınıza ekmek falan girmiyor mu sizin? Bu ülkenin başına ne gelse hepsini Erdoğan yapıyor herhalde. Şu an burada pahalılık var ama sadece bu ülkede yok. Bütün ülkede var. Bunun
Karnına kuru ekmek girdiği zaman tamam mıdır? Gerisi...
ya sonuçta aç değilsiniz. Bir insan neden aç olsun? Açlık yok, öyle bir şey olabilir mi?
Bir saniye hanımefendi, bir saniye. Peki şu an 2022 yılındayız, doğru mu?
Tamam, evet.
2022 yılında biz sadece kuru ekmek yiyip şükür edeceksek benim Çanakkale'deki dedem niye üzüm hoşafı kuru ekmek yiyip şehit oldu, orada savaştı?
Tamam da abicim şimdi.
Ya biz tarım ülkesi değil miyiz?
Evet.
Bizim yere çekirdek atsan kendi kendine oradan bitki çıkar, doğru mu?
Ama insanlar bunu kullanmayı bilmiyorsa tarım... Abicim şimdi herkes burada hazır yemek istiyor. Hiç mesela tarım yapmak istemiyor veya hayvancılık yapmak istemiyor. Bu ülkede mesela pahalılık varsa işi istemiyor ama yapacaklar.
Demiyor çünkü.
Bunun sorumlusu Erdoğan da olmaz yani.
Bakın şöyle bir şey var. Dolaylı yoldan bazı engellere, mesela yatı olan, yat, teknesi olan adama daha ucuza veriliyor.
Tamam. Hı, evet.
Tarla sürecek olan traktöre daha pahalıya veriliyor yakıt.
Çünkü
Bu normal mi?
bu normal değil. Bunu zaten tamam bunların önüne geçiliyor.
Tamam işte bunların önüne geçtiği zaman herhangi bir sıkıntı bir şey gözükmüyor abi.
Hıyar 30 lira abla.
Tamam da abicim bu sadece bu ülkede değil ki.
Allah çarpsın 30 lira. Hıyar 30 lira.
Bu sadece bu ülkede değil.
Yalan söylüyorsun. Hangi ülkeyi gördün?
Ya bütün sadece bu ülkede olan
Bulgar. Hayır hayır, Bulgar'da çok ucuz, onun için geliyor Edirne'yi sömürüyor değil mi? Atıyorsun ablacığım, atıyorsun.
şimdiye kadar böyle mi? Şimdiye kadar böyle miydi? Değildi. Tamam şu an mesela dolar yüksek.
Kademeli yükseltme yaptılar demek.
Evet olabilir. Şu anlık olabilir ama böyle kalacak da değil bu yani. Herkes açız diyor. Oy bu.
Peki senin yarın bir gün yurt dışı, bir saniye abi müdahale et. Bir saniye abi müdahale etme abi.
O sabah kuyruğuyla millet ekmek
Bir saniye. Bir saniye.
Abicim tamam da şu an aç mısınız siz?
ekmek ha. O ne? Aç tabii, aç tabii. Millet aç tabii.
Nasıl?
Paramız yok. Aç tabii.
Sen bana bir saniye abi.
Aç tabii, hepimiz açız.
Biz sen abi
Milleti yemeklerini kıymayla yapabiliyor. Kuru fasulyeyi, nohudu, pırasayı etle yapabiliyorlar.
Tamam tarım yapacaklar.
Nasıl yapsınlar? Nerede yapsınlar?
Abi biz yapıyoruz, biz yapıyoruz.
Nerede var? Sen nerede yapıyorsun? Sen yapıyorsun, bunlar ne yapıyor?
Benim şu an annem ve babam çalışıyor asgari ücretle. Abi, bir dakika kendimden örnek veriyorum abicim.
Seninle olmuyor.
Kendimden örnek veriyorum. Benim abim Trabzon'da mesela üniversite okuyor. Boş konuşmuyorum. Senin kafan çalışmıyor demek ki.
Senin kafan hiç çalışmıyor.
Abicim bakın bak. Bakın ben abi ben şu an bakın 18 yaşındayım. Ben Allah'a şükür memnunum. Allah'a şükür memnunum.
Bak burada 200 kişi var, bak senden başka hiçbir memnun değil.
peki sen yarın bir gün abi bir dakika be.
Ne yapayım,
Bir dakika abi.
200 kişi var burada.
Ben sana da mikrofonu
memnun değilsin. Ben memnunum
Hiç memnun değil.
uzatacağım. Söz.
abicim.
Söz sana da mikrofonu uzatacağım. Peki sen genç kardeşim yarın bir gün yurt dışına gitme planların var mı?
Evet. Yok, hayır yok. Çünkü ülkemden memnunum. Çünkü gayet de geç...
Arkadaşlarından var mı?
Hayır, hiçbirim yok. Hayır, var, imkanım var.
He?
Gezmedim ama imkanım var.
İmkanın var. Yani bu kadar eminsin yani. Asgari ücretle çalış.
Eminim. Annem ve babam Asgari ücretle çalışıyor. Ek olarak da tarım yapıyorlar. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Gayet de güzel. Evet.
6 yerden kazanç giriyor, anca öyle geçiniyorsun.
Evet. Geçinebiliyoruz ve bize yetiyor şu an, biriktirebiliyoruz hatta.
6 maaşla. 6 yerden gelirle.
Evet. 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 Hem abimi okutuyor Trabzon'da gurbet. Tarım ve iki tane asgari ücretle.
Peki şeyin yerine koyuyor musun? Asgari ücretle geçinen 4 kişilik bir ailenin yerine
Tamam. Onlar da daha da çok çalışacak. Evet, daha çok çalışmaları lazım.
tebrik ediyorum gerçekten.
Daha çok çalışmaları lazım.
Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum. Asgari ücretliler daha çok çalışın. Yatmayın.
Abicim oturdu. Bakın. Bakın abicim otur.
Eğlenmen gerekirken çalışmanı sağlayacak sistemi eleştirmiyorsun değil mi?
Ben gezebiliyorum.
18 yaşındasın bak, 18 yaşındasın, tamam mı? Şu an senin yapman gereken şey ne biliyor musun? Senin şu anda yapman gereken şey ne biliyor musun?
Eleştir ya.
Senin neden bu halde yaşıyoruz diye eleştiri yap.
Ne cevap vermiş?
Kaç kişi?
Ne cevap vermiş?
Kaç kişi?
Yok yok, bir dakika, bir dakika.
Çok güzel konuş.
Hanımefendi dedi ya, tarım yapsınlar.
Salata, salatalıklar otur.
Geçen sene gübrenin tonu ne kadardı?
Yok yok.
Girdi.
Arkadaşlar bir dağılalım buradan, polis ya. Ver, çek fotoğrafın kimliğini.
Genel gidişatlar, ekonominin durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ekonomi berbat, görüyorsunuz her şey gözünüzün önünde. Neyine güveneceğiz yani şimdi, tamam da.
Bizim yorumlamamız pek doğru olmuyor abi. Yani çünkü iyi diyen de var, kötü diyen de var.
Ha.
Biz sizlere soruyoruz.
Kötü. Küllü hasarat.
Ama iyi de diyen var abi.
Hayır, hayır, kesin buna ne akıl var, mantık var ya. Ya bak şimdi bir çocuğun eline mikrofonu veriyor. Bak iyi dinle. Mikrofonu veriyor, geliyor diyor ki çocuk mikrofonu aldı, ağladık da mikrofonda söyledi. E peki bizim örf adetimize, geleneğimize göre bir büyüğüne, bir çocuğa hakaret ettirilir mi? Etti diyelim.
Siyasete alet edilir mi?
Hayır, edilmez. Edilmediği gibi çocuk hakaret etti, edebilir, çocuktur. Oradaki büyükler ne diyecek? Bu yanlıştır. Yanlıştır, özür dileriz, kusura bakmayın oğlum, böyle olmaz. Büyüğüne böyle söylenmez, öyle denir.
Gülüyorlar.
Gülüyorlar hepsi orada. Hadi diyelim ki baş yanlış yaptı. Orada bakanı var, şunu var, bunu var. O niye yanlışa müsaade ediyor? Hemen alsın, düzeltsin. Aynı şey gibi. Bir karar veriyorlar, bir kişi değil. Hepsi bir de ho ho, böyle bir şey olur mu ya? Yanlış ya, Türkiye batıyor ya abi ya. Batıyor.
Bu sene içinde bir seçim bekliyor musunuz?
Ya batıyor ya.
Genel geçimleri soruyoruz. Ekonomik gidişatları nasıl değerlendiriyorsun?
Bütün dünyada her tarafta var.
Sıkıntı var ama.
Sıkıntı bütün her tarafta var.
Tüm dünyada var.
Bütün dünyada var.
Sebebi nedir abi?
Sebebi
Pandemi mi?
pandemi var, diğer şeyler var. Yani var da var.
Peki abi niye hala gençler gitmek istiyor o zaman? Madem dünyanın her yerinde.
Gençler nereye gitmek istiyor?
Gençler yurt dışına gitmek istiyor, kaçmak istiyor.
Kalanlar bizimdir. Giden gitsin.
Abi genel gidişatlar, ekonomik durumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi işte bak az önce de abiyle de görüşüyorduk. Şimdi insanlar tartışıyor ya, aynı bu mevzuları konuşuyorduk. Ben de gerçekten Tayyip Erdoğan'la böyle şeyleri çok görüşmek için böyle çok yola çıkıyorum ama hiç böyle bu baştaki insanları hiç görüştürmüyorlar. Gerçekten şimdi amca diyor ki Ecevit'ten hani önceki insanlardan bahsediyor böyle. Yani gerçekten biz de bu İslam'ı niye birbirlerimizin kafaları birbirimize uymuyor? Niye böyle birbirlerimizle böyle güzel?
Görüş ayrılıkları var.
Ama ben şimdi iyi insanların ortamına çıktığım zaman da hiç insanlar oradan oraya zıplamaz yani bir laf gereğince hani farklı laflara girmezler böyle.
Benim bacak aramdan sana ne? Benim doğurduğum çocuktan sana ne?
Ateşlenme tatlım.
Ateşlerim, ağzını topla.
Sakin ol. Ben mi? Ben toplarım, her zaman toplarım.
Terbiyeli konuş. Bak.
Şimdi bazı insanlar hani kimi şöyle diyor, kimi böyle diyor. Affedersin değil mi? Herkesin yoğurdu işi farklı olduğu için kimisi hani işin sıkıntısından bahsediyor. Yani gerçekten şimdi başımızdaki bak İmam-ı Gazali'nin ben böyle bir sözünü okudum. Yani bazı dini kitapları okuduğum için ondan böyle misal veriyorum. Diyor ki mesela baştakiler düzelmezse insanlar düzelir mi? İnsanlar da düzelmezse baştakiler düzelir mi?
Ya bunun <laughs> bir atasözü var.
Düşün.
İmam osursa cemaat sıçarmış diye yani.
Heh. Heh. İşte bizim başımızda var.
<laughs> Bunun şeyi bile var abi yani.
Şimdi bak ben mesela
Onu örnek alıyorlar çünkü. Eyvallah.
şimdi ben de mesela bak Tayyip Erdoğan gibi olmaya çok çalıştım. Ama baktım ki gerçekten Allah şu rızkımın haricinde fazla verdiğini görmedim yani bir işler.
Tayyip Erdoğan gibi derken onun gibi bir kazanç mı? Onun gibi onun yaptığı görevlere sahip olmak mı?
Yani şöyle onun gibi değil. Yani onu ben başta yok.
Onun gibi olmak istedim dediniz ya.
Onun gibi derken şöyle mesela. Şimdi İmam-ı Gazali gibi insanlar nasıl İslamiyet'i yaşayan insanlarmış ya padişah.
Hangi açıdan onu anlamadım.
Yani bizim de başımızdaki padişah böyle dini peygamberimiz gibi yani görevleri yapan bir insan olsun ki hani sözü geçen böyle yetkisi olan bir insan. Yani onun için hani o mertebe okumayınca bir insan oraya koymazlar. Söz dinletemez hani insanlara.
Peki abi siz Recep Tayyip Erdoğan'ı padişah olarak mı görüyorsunuz?
Anlıyor musun?
<laughs> Öyle bir örnek verdin ki abi.
Ya yok o şekilde değil.
Şaşırdım yani.
İnsanların demesinden öyle ağzımdan çıkıyor herhalde.
Ha, anladım, anladım.
Şey yapıyorum. Yoksa ben yani yanlış bir şey görmüyorum onlarda.
Anladım abi.
Yani tanımadığım için tam böyle.
Peki sen abi bu yıl içerisinde herhangi bir erken seçim bekliyor musun?
Ya benim için seçim beklemek de yani beklememek bir şey fark ettirmez ki. Zaten bir insan dürüst olduktan sonra o insana biz hani sahip çıktıktan sonra o insan da milletine sahip çıktıktan sonra yani seçimi beklemeye hiç gerek yok ki. Bu seçimi bekleme olayları bence böyle hep şeylikten geliyor işte. Hani kimisi hani yok geçinemiyorum, yok kiralar niye böyle, niye şöyle, hep böyle konulardan bahsederler ya.
Yani öyle şeyleri soktukları için araya, yani dini konularda pek bahsetmedikleri için, ama Allah'ın Kur'an'ından mesela Kur'an'ında Leyli suresinde bile her şeyi anlatmış. Ve Zuha mesela ve Leyli vardı ya. Leyli mesela ve Leyli izâ yekşâ, karanlığın diyor etrafı diyor bürüdüğü zaman, gündüzün meydana geldiği zaman sizi bir erkek bir dişiden yaratana yemin ederim ki diyor. Sizin diyor dünyadaki işleriniz diyor farklı farklıdır diyor. Mesela kafam çalışsaydı, hoca olabilseydim ben hoca olmak isterdim. Ama
Abi sen az önce Cumhurbaşkanı olmak istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın yerinde olmak istiyorum.
bak şöyle, bak hoca derken bak şöyle diyorum.
Şimdi hoca kafa karışık biraz herhalde abi.
Tamam.
Biraz karışık.
Ha, yok bak sana geliyor işte öyle.
Tam böyle kesin bir net bir şey yok herhalde.
Şimdi ben yani her türlü konuları anlattığım için sana öyle karışık gibi gelebilirim. Çünkü ilk defa seninle karşılaştığım için.
Yok, bir de öyle olmak istiyorum. Bir imam hoca olmak istiyorum.
Bak öyle derken önceki hayatımdan bahsederek öyle diyorum ama.
Ha, anladım.
Şimdiki bahsettiğimde de anlıyor musun? Sen işte bak İslam dininde Ömer Nasuhi'nin bir ilmihalini okursan, dikkat edersen şöyle bir şey vardır. Düşünmek kadar güzel bir ibadet yoktur bak. O büyükler bile şu hadis-i şerifte şöyle güzel belirtmiş. Anlıyor musun? Yani düşünmek nedir? İşte benim o şöyle şeyleri bahsetmem işte bu düşünmeden gelen bir şey olduğu için. Yani halbuki karışık değil. Ama şu anda ben var ya bak öyle insanlarla karşılaştım ki doktoruyla olsun bu AK Parti gibi yerlere gittiğimde böyle hepsi böyle karışık gibi bakıyor. Yani bu insanlar sanki hiç sıkıntıları görüp de böyle dini konuları düşünüp böyle kafada böyle bir affedersin bir binayı nasıl mühendis yapar? Yani bir şu binayı gözden şöyle geçirip düşünür mesela, yapmak için projesini çizer değil mi? İşte benim şu konuşmalarım da öyle düşünme şeyine gelmiyorlar bu insanlar. Yani herkes kendi hatasının şeyini Allah'ın huzurunda bir gün çekecek.
Eyvallah.
Göreceğiz yani.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Bir şey değil.